Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Aklınızdan geçen düşüncelere, sorulara cevap olması dileğiyle açacağım fincanımı. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bakalım neler var. Bir olay sizin beklediğinizin çok öncesinde, yani erken doğum gibi yaşanacak. Siz böyle daha hazır değilim, 3 ay sonra olur, 5 ay sonra olur derken bir anda hemen bugün yapmak zorunda kalacaksınız bir şey. Ya da kendiliğinden yani olay gerçekleşecek ve kendinizi içinde bulacaksınız. Eyvahlar olsun, daha ben hazır değildim. Sınav yarın mı? Ben daha çalışmamıştım. Ben 3 ay sonra zannediyordum gibi. Böyle eliniz ayağınıza dolanacak bir konuda. Bu bana öyle geliyor ki duygusal bir konu. Yani böyle ani bir evlilik, eyvah düğüne bir ay mı kaldı gibi. Ya da ben daha çok uzun zaman var, daha evlenmem zannediyordum. Bir anda ne olduysa kendimi evlenirken buldum. Böyle bir panik, ne yapacağım, doğru mu yapıyorum gibi aceleyle gerçekleşen yani duygusal bir konu dediğim gibi. Ve hani belki de hiç hazır değilken bir bebeğinizin olması gibi olabilir. Kendinizi böyle çok hızlandırılmış bir şekilde büyütmeniz ve duruma adapte olmanız gerekecek. Özellikle bu bir çocuksa yani bir anda kendini çocuk gibi hissederken, daha kendini büyümemiş gibi hissederken bir anda çocuk sahibi olup böyle hızlı bir şekilde eyvah şimdi baba anne olacağım gibi hızlandırılmış bir şeye sokabilirsiniz kendinizi. Olgunluk derecesine diyeyim yani çaba harcayacaksınız bunun için. İsminde E harfi olan bir insan var. İnsan desem insan değil, yaratık desem yaratık değil ama baş harfi E. Yani böyle iç içe geçmiş yaratıklardan oluşan bir şey gibi. Yani dışarıdan bakınca bir timsah, onun karnında bir fare var, farenin karnında bir yılan var. Sanki böyle ama hep ne kadar böyle kötü özellikleriyle bilinen, kötü sembolü olan hayvanlar iç içe geçmiş. Hani öyle pozitif sembolizma yok yani. İç içe geçmiş, hani ne pislik ararsan var, öyle bir insan yani işte. Kimisi vardır ya hani, yani bazı insan iyidir, hoştur, kötü özelliği vardır yani ya da kötü özellikleri vardır. Dedikoducudur ama iyi bir insandır gibi. Bu öyle değil. Bu yani ne illet varsa artık hani yüzüne bakılmaz dediğimiz insanlar var ya, böyle her pisliği beklersin, her çirkefliği beklersin. Böyle bir kişi ve çok ağırlığı var bulunduğu ortamda. Yani bu bir iş yeri ise örneğin, yani bu kişi Öyle kolayca ezip geçebileceğiniz sıradan bir işçi değil de genel müdür gibi düşünün. Yani dolayısıyla kimi kime şikayet edeceksin? Öyle bir çiyan ki ama yani gücünüz de yetmiyor. O yüzden belki de böyle iç içe geçmiş, hani onun kuvvetini de sembolize edebilir. Nasıl kedilere dokuz canlı deriz ya, yani bu da öyle bir darbe versen, timsahı kessen içinden fare çıkacak, fareyi kessen içinden yılan çıkacak. Yani bir şekilde bununla baş edemeyeceksiniz. Bundan uzaklaşın canlarım benim. Tek çözüm bu. Siz yani bırakın, uzaklaşın bundan. Bununla baş edemezsiniz. Buna vurduğunuz her şeyde, darbede size başka bir zarar verir yani. O yüzden hiç anlamazsınız bile yani. Siz yılanı da öldürdüm derken içinden akrep çıkıverir, sizi sokar. Bu kişiden uzaklaşın, kendinizi sakının, hiç iyi gelmiyor size yani. Kim var etrafınızda? E harfi var. Her çirkeflikte var yani. Ne yapsa şaşırmam dediğiniz kim var yani, böyle ondan her şeyi beklerim dediğiniz. Uzak durun ondan. O gözünü dikmiş bir taca, o taca ulaşmak için önüne geleni yutar. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Bir kral tacı var, ona yaklaşmış, onu elde edeceğim zannediyor. Bütün çirkefliği ondan yani eder de onu elde edebilmek için her şeyi yapar, herkesi ezer, kimseyi tanımaz yani. Evet, büyük bir böyle gaz lambası elinde tutan birisi geliyor. Kendisi böyle şey gibi çıkmış. O hani elinde ışık, kendisi gölge gibi çıkmış. Elinde tutuyor böyle lambayı. Geliyor hayatınıza böyle bir figür. Hayatınıza aydınlık tutacak bir figür. Kendini çok açmadan, nasıl diyeyim? Yani kendisini çok tanımıyorsunuz. Kendisi gölgede kalmış gibi. Ama ışığı elinde tutuyor. Size bir şeyler hani kendisini tanımıyorsunuz, samimiyetiniz yok. Bir usta, bir hoca, bir öğretmen, kişisel olarak bir samimiyetiniz yok ama size kendinizi görebileceğiniz kadar bir ışık, yani onun tuttuğu ışıkla kendinizi tanıyorsunuz. Hayatınızı aydınlatıyor verdiği bilgiler. Böyle bir şey bu. Kendisi karanlıkta ve tuttuğu el hayatınızı aydınlatacak böyle bir kişi hayatınıza geliyor. Ne diyeyim, rehberiniz geliyor, üstadınız geliyor, ihtiyacınız olan yönü size gösterecek ışık geliyor hayatınıza bir insan aracılığıyla. 2 haftaya kadar bir böyle nasıl desem yer değişikliği olabilir. Aynı yerde de yer değişikliği olabilir. Hani odayı değiştirmek gibi, yani diğer odaya geçmek ya da bir üst kata taşınmak ya da iş yerinde diğer birime geçmek. A biriminden B birimine terfi olmak gibi. Böyle yan yana, çok yakın, yani Bir kutucuktan diğer kutucuğa bir adım öteye geçer gibi bir yer değişikliği olacak 2 haftaya kadar. Bu güzel görünüyor. Bu yani sizi bayağı bir rahatlatacak bir şey olarak görünüyor. Başlangıçta belki istemiyorsanız bile, zor bile geliyorsa ya da daha kötü olacağını düşünüyorsanız bile o değişiklikten sonra rahatlayacaksınız. Çok iyi olacak. U harfi, Urfa'nın U'su, yine isminde olan birisinden bir güzel bir şey alacaksınız. Bir hediye olabilir, ufak ya da böyle bir jest olabilir. Yani size izin verebilir bu kişi. Size bir güzellik yapabilir, size bir jest yapabilir, bir sürpriz yapabilir. İlla ki fiziksel bir hediye olmak zorunda değil ama çok güzel bir şey. Sizi mutlu edecek bir şey. Gözlüklü bir erkek var. Genç bir erkek. Bu kişi böyle kolunu kapatmış, kimselere göstermeden, hani böyle başkaları benden kopya çekmesin diye şöyle kolunu kapatıp yazanlar vardır ya sınavda. Aynı böyle kolunu kapatmış şöyle burada bir şeyler karıştırıyor gizli gizli. Bir iş peşinde, bir düşünce var aklında, böyle bir icat yapmak üzere gibi. Ama bunu kimse anlamayacağı için, bitene kadar kimse anlamayacağı için kimseye de göstermemenin derdinde. Hani sanki Tesla elektriği, işte ampulü bir şeyi icat edecek de bunu anlatamayacağı için ama bittikten sonra herkes ne olduğunu anlayabileceği için böyle göstermeden gizlice bir şeyler yapmaya çalışıyor. Olup bittikten sonra ha bu yüzdenmiş diyeceksiniz bu tavırları. Böyle anlam veremediğiniz bir gözlüklü insan var. Yani tavırlarına, kapalılığına, anlattığı şeylerin ya da karmaşıklığına, hani belki anlatıyor ama anlaşılmıyor. Böyle bir şey. Sonra bittikten sonra, ortaya çıktıktan sonra anlayacaksınız. Ha buymuş. İşte ortalığı aydınlatıyormuş gibi. Güzel bir şey ama çıkaracak ortaya. Bu kişiyle de bir bağınız var. Yani bu sizin bir yakınınız olabilir, kardeşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Bilemiyorum. İki kişi sizden bir şey isteyecek. Yalvarırcasına ama. Yani tek umar yolumuz, tek çıkar yolumuz sende. Hani ne olursun böyle bir tavırla yalvararak isteyecekler. Normalde yapmak istemediğiniz bir şey ama o tavırdan dolayı hayır da diyemeyeceksiniz. Böyle bir hani insanın çok böyle vicdanıyla mantığı arasında sıkıştığı anlar olur ya. Yani kesinlikle yapmam dediğin bir şeydir ama karşıdaki de çok böyle hani belki ağlayarak istemiştir. Belki gerçekten çok samimi bir duygu vardır yani ses tonunda. Hayır demek de dilin varmaz, söyleyemezsin öyle bir durumda. Böyle bir ikilem yaşayacaksınız. Bu size sıkıntı verecek. Yani hayır demek mantıklı geliyor ama vicdanınız el vermiyor. Kalbinizin sesi başka bir şey söylüyor. Çok arada kalacaksınız ve yardım edeceksiniz sonra bu iki insana. Yani kalbinizin sesini bastıramadığınız için Kendi prensiplerinize aykırı belki bir şey yapacaksınız. Normalde asla yapmadığınız bir şeyi belki bir kerelik yapacaksınız. Bu iki sıkıntılı insan için, onlara olan inancınız için, onların samimiyetine olan inancınız için. Hanenize dışarıdan gelen bir sıkıntı var. Bu şöyle bir şey, yani sizi etkileyen bir durum değil, dışarıya ait, başkasına ait bir sıkıntı sizin hanenizi etkileyebilir. Yani yardımınız gerekebilir daha doğrusu. Böyle bir mesela iki aile kavga etmiştir. Onları barıştırmak için meclis sizin evde toplanabilir gibi. Ya da komşunuzun cenazesi vardır. Misafirlerin gelenleriyle işte ilgilenmek size kalabilir ya da çocuğuyla ilgilenmek size kalabilir. Sizin evinize etki edecek bir şey var. Böyle hani dışarıda sıkıntısı olan, hatta sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 kişi falan görünüyor dışarıda bu sıkıntısı olan grup. Bunlar sizin hanenizden bir şeyle alıyor. Yani hanenizi böyle bir istasyon gibi kullanacaklar. Hanenizi açacaksınız, onlara destek olacaksınız. Böyle bir şey. Sizin de yollarınız var. Bu kalabalıktan, bu sıkıntıdan sonra iki tane yolunuz var. Aydınlık, uzak bir yere, dağlık bir yere yolunuz var. Ama böyle ailecek gitmek söz konusu olacak. Yani ya hani temelli mi bilmiyorum, bir ziyaret mi, belki böyle birkaç aylığına köye gitmek olabilir veya tamamen gidip köye yerleşmek gibi bir düşünceniz de olabilir. Yani ailecek gideceksiniz ama çok aydınlık görünüyor, çok güzel görünüyor. Dağlık bir yer, böyle yüksek bir yer yani gideceğiniz yer. Evet, çok güzel çıktı falınız. Yani bu yol özellikle şu gitme olayı hanenizi çok rahatlatacak bir şey, biliyor musunuz? Yani neyse bu artık belki haneden kısa bir süre uzaklaşmak da olabilir ama öyle bile olsa şey olarak yükselten bir yolculuk olabilir. Manevi olarak yükselten, hani gider gelirsin, bütün o huzursuzluk biter ya da aile ilişkileri farklı bir boyut alır oradan döndükten sonra, böyle bir şey olabilir. Yani o yükseklik böyle bir şey de sembolize ediyor olabilir.
Evet canlarım benim, bu kadar falınız, tabakta başka bir şey yok. Sadece şu sıkıntılı yakınlarınız var yani aslında sizinle ilgili yol dışında bir şey yok. Demek ki biraz aile olarak başkalarına yardım edeceksiniz bugünlerde. Evet, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.